Elazığ'da siyaset bilimi ve kamu yönetimi eğitimini tamamlamasına rağmen öğrenip eğitimlerini aldığı ahşap oymacılığı ve altın varak sanatını geliştiren Fatih Bakır, ürünlerini Katar'dan Azerbaycan'a, Almanya'dan Rusya'ya kadar birçok ülkeye gönderiyor.
Elazığ'da yaşayan Fatih Bakır, demirci babasının ve yönetmen abinin etkisi altında kalarak çocukluktan itibaren sanata yöneldi. Kendisi siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumasına rağmen başta Mimar Sinan Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Cemal Aslan olmak üzere birçok alanda uzman sanatçılar tarafından eğitimler alan Bakır, görsel sanatlarda kendini geliştirdi.
Tabii genelde sipariş üzerine çalışıyorum. Yani şu an Katar'la çalışıyoruz. Alfardan ailesine yapıyoruz. Tamim ailesine görselleri gönderiyoruz. Yaklaşık bir on on beş gün önce onların görsellerini gönderdik. Almanya'ya, Rusya'ya, Azerbaycan'a ihtiyaca binaen oymalar, yağlı boya tablolar isteğe göre yapıp gönderiyoruz. Bence sanat kopya çekmek. Kopya çek, kopya çekiyoruz yani biz. Baktığımız herhangi bir şeyi belli bir sanat çerçevesinden geçirip yüzeye aktarıyoruz. Yani var olan şeyi karakterize edip yüzeye aktarıyoruz biz. Yani sanatın bendeki açılımı budur.
Ressam olan Bakır son on beş yıldırsa ağaç oymacılığı ve altın varak sanatını yapmaya başladı. Evinin bodrumunu atölyeye çeviren ve sipariş üzeri çalışan Bakır, burada yaptığı görselleri başta yurt içi olmak üzere Katar, Rusya, Almanya ve Azerbaycan'a kadar gönderiyor. Daha önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi içinde önemli çalışmalar gerçekleştiren ve yoğun mesai harcayan Bakır, son zamanlardaysa Yakup ismini verdiği papağanla birlikte atölyesinde çalışmalarını sürdürüyor.
Genelde çalışmalarımızı beraber yapıyoruz. Ee, bazen konuşuyor, bazen konuşmuyor. Yani bu sabah uyandığımızda Yakup'la bir mizansene girmek mutlu ediyor yani. Beraberiz, ayrılmıyoruz Yakup kardeşimle. Çalışıyoruz yani.